Monolit gizeminin perde arkası aralanıyor. Bit. İnsan aklının sınırlarını zorlayan bu kozmik devam macerasına hazır mısınız? bir. Yeniden uyanan merak. Leonov görevi bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda Discovery'nin sessiz çığlığı hala Jüpiter yörüngesinde yankılanırken dünya üzerindeki uluslar Soğuk Savaş gerilimine rağmen aynı soruda birleşir. Monolit neden orada? Bit. Sovyet Leonov gemisiyle Amerikalı Floyd'un zoraki ittifakı keşif arzusunu politik çekişmelerin önüne koyar. Emphasis, merak, itici güçtür. Herkes yeni bir Bowman vakasının yaşanmasından korkar. Bit. Görev ekibi Discovery'yi inceleyip dev monoliti yakından araştırmak zorundadır. Ancak Jüpiter'in uyduları boyunca ilerlerken koskoca gezegenin renkli bulut tabakaları arasında parlayan bir şey dikkatlerini çeker. Tıpkı bir kalp atışı gibi titreşen karanlık bir dikili taş. Bit. Clarke burada insanlığın teknolojik cesaretini betimlerken aynı anda onun küçüklüğünü de vurgular. Jüpiter'in manyetik fırtınaları Leonov'un gövdesini çekiçlerken içimizdeki emfazis korku zihinlerimize sızar. Bit. Bu ilk bölüm okuyucuyu gerilimin ortasına atar. Kahramanlarımız hem Jüpiter'in çalkantılı atmosferiyle hem de kendi siyasi gölgeleriyle mücadele eder. Floyd'un bireysel hatıraları yeryüzündeki oğluna ve kaybettiği kariyerine uzanırken kozmostaki bilinmezliğin ağırlığı üzerine yığılır. Clarke'ın bilime duyduğu saygı, detaylı itme manevraları ve çok dilli mürettebat diyaloglarıyla sergilenir. Bit, dinleyici, Leonov'un dar koridorlarında yankılanan ayak seslerini duyduğunu hisseder. Monolitin sessiz ama baskın varlığı her nefeste artar. Kiki, Bowman'ın dönüşü, insan mı, ışık mı? Discovery'nin bilgisayar gövdesine girilen ilk bakım ekibi, HAL dokuz binin devrelerinde hayalet bir veri akışına rastlar. Bit, bu akış David Bowman'ın bilinç izlerine işaret eder. Bowman artık sıradan bir astronot değildir. O, yıldız, çocuk formunun parıltılı yankısıdır. Emphasis kimlik sorusu bütün anlatının merkezine oturur. Bit. Bowman, Europa'nın buzla kaplı kıtasına dokunurken bilinç ve enerji arasında gidip gelir. Orada su altındaki yaşam kıpırtılarını hisseder. Potansiyel zeka duran kalplerde atmaya hazırdır. Dinleyici Clarke'ın "yalnız evrende değiliz" fısıltısını kulaklarında duyar.
Bit. Jüpiter'in artan gerilimiyle birlikte Bowman, Floyd'a bir uyarı iletir. İnsanlığı kurtarmak istiyorsanız Europa'ya dokunmayın. Bu uyarı sesi olmayan kanallardan Hale'in devreleri aracılığıyla gelir. Bit. Ardından Bowman bir enerji dalgası olup Jüpiter'in içlerine dalar, gaz devinin basınçlı çekirdeğinde yanan nükleer tepkimeleri izler. Clarke, makrokozmik ölçeği ile mikrokozmik bilinç birleşimini anlatırken dinleyicinin zihnini Jüpiter'in renkli bantlarına boyar. Bit, bu bölümde insan bilincinin yeni evreleri işlenir. Transhümanizm fikri yıldız çocuk kavramıyla somutlanır. Emphasis, evrim. Burada saf kozmik dizgelerle çakışır. Dinleyici, ben kimim sorusunu yalnızca Bowman'a değil kendisine yöneltir. Üçüncü gezegenin doğumu, Lucifer projesi, Leonov ve Discovery yörüngede ikili bir bale sergilerken gölgede başka bir koreografi başlamıştır. Monolit çoğalmaya başlar. Bit. Binlerce siyah plaka Jüpiter'in yörüngesine dizilir, tıpkı kozmik bir tohum çemberi gibi. Amaçları gaz devini ateşlemektir. Jüpiter ikinci bir güneş, emphasis, Lucifer olmak üzeredir. Bit. Clarke'ın mühendislik betimlemeleri burada destansı bir tempoya ulaşır. Okuyucu dinleyici hidrojenin helyuma dönüşürken çıkardığı kozmik uğultuyu kulak zarında hisseder. Bit. Dünyada ise siyasi satranç başka bir endişe üretir. İnsanoğlu güneş sistemi içindeki güç dengelerinin altüst olmasından korkar. Tek bir gezegen daha aydınlanacaksa karanlıkta kim kalacaktır? Leonov ekibi, Jüpiter'in dönüş hızını ve manyetik alanını bozan bu zincirleme reaksiyondan kurtulmak için kaçış manevrası planlar. Chernenko, Kirbulenko gibi Sovyet personel, Kernov ve Floyd gibi Amerikan üyeler, Bit ön yargıları geride bırakır. Çünkü kozmik saat tik tak etmektedir. Burada emphasis da dayanışma teması yükselir. Clarke, insanın hayatta kalma güdüsünün milliyetçilikten ağır bastığını gösterir. Sonunda HAL dokuz bine zorlu bir görev verilir. Leonov'u hızlandırmak için Discovery'nin iticilerini feda etmek. HAL, varoluşsal ikilemini aşar, kendi yok oluşunu kabul eder ve insanoğlunu kurtarır. Clarke, bilinci olan makinelerin etik kararlarını sorgulatır, program sınırlarının ötesine uzanan bir fedakarlık sahnesi yaratır. Bit. dört. Yeni Güneşin ışığında. Avrupa'ya dokunmayın Lucifer doğar, Jüpiter kütlesi küçülüp bir kırmızı cüceye bürünür. Bit. Güneş sistemi artık çift yıldızlıdır. Europa'nın buz kabuğu erir, altındaki okyanuslar parıldar. Bowman'ın uyarısı yankılanır. Burada emphasis yaşam filizleniyor, onu koruyun.
Clarke, insan türüne kozmik bir vasiyetname sunar. Bit, dünyadan bakıldığında gökyüzü artık iki ışık kaynağıyla aydınlanır. Dinleyici, Clarke'ın ünlü, yeterince gelişmiş teknoloji sihirden ayırt edilemez ilkesini gözle görür gibi olur. İnsanlar göklerde ikinci bir güneş gördüklerinde korku, hayranlık ve umut karışımı duygulara kapılır. Beat, Roma'nın finalinde Bowman'ın yıldız çocuk formu ve Hal'in dijital kalıntıları birleşir. Yeni bir varlık Europa'nın göğünde dev bir monolit olarak zuhur eder. O gözcüdür, hem öğretmen hem de gardiyan. Clarke, burada kozmik ahlak kavramını işlemeye devam eder. İnsanlığın özgürlüğü ile evrensel düzen arasındaki ince çizgiyi vurgular. Emphasis sorumluluk kelimesi sessizce yankılanır. Leonov ekibi eve dönerken tek bir radyo mesajı tüm uygarlığa gönderilir. Tüm dünyalara gidebilirsiniz, Avrupa dışında. Orada yaşamın tomurcuklanmasına izin verin. Dinleyici, kat edilmesi gereken galaksilerin hayalini kurarken, insanoğlunun kendi evinde daha iyi bir komşu olma yükümlülüğünü de hisseder. Beat.